Hey Hasan.
Hasan nerede?
Hasan.
Hasan doğru. Gel abi.
Bilmeyin bir dakika.
Tamam abi bir dakika. Süleyman Bağdat. Gel abi sen de. Abi
Kıbrıs'tan gelen e, vatandaşlarımızı on dört gün önce karantinaya almıştık. Şimdi illerine doğru gönderiyoruz.
Kaç kişi olduğunu söyleyeyim?
yüz otuz beş kişi.
Yıldıray.
Yıldıray Arslan. Yıldıray Bey geç abim.
Nerede Yıldıray? Heh, gel abi. Gel abi.
Sen bu taraftan gir abi.
Var abi var.
Benim ben varım.
Buraya da göndermemişler.
Trafikte ayarlasınız.
Mustafa Şan.
Ramazan İnan. Abdülvahap.
Ahmet Aslan yukarıda.
Ahmet. Evet, otobüsten, öndeki otobüsten başlıyoruz, arkadaki otobüs, ondan sonra tek tek dışarıdan çıkacak.
Şu anda Antalya arabası çıktı. He. Geliyor buraya. Gerçi bu
Nasıl geçti? on dört gün.
Allah devletimizden razı olsun.
Bunun için bir sıkıntı olmadı fazla, hani yabancı çekmedik.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Her şey için çok çok teşekkür ederim.
Abi nasıl geçti?
İyi geçti. Kazasız belasız. Güzel günlerimiz oldu. Bütün sağlık görevlilerine teşekkür ediyoruz buradan.
Abi nasıl geçti?
Güzel, çok şükür. Her şey yolunda, sağ olun.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Sıkıcı mı?
Çok şükür her şey yolunda.
Hani alkış? Bu kadar insan bizim için burada o kadar on dört gün boyunca çile çekti.
Hepinizden Allah razı olsun. Eyvallah.
Yurt dışından gelen misafirlerimizi yurdumuzda Anamur K Y K yurdunda on dört gün boyunca karantina altında hizmet ettik. Ee, gerek temizlik konusunda, gerek ihtiyaç konusunda yurt müdürümüz ve e, personelleri olarak, memur arkadaşlar olarak elimizden geldiği hizmeti yaptık. Bu da devletimizin vermiş olduğu imkanlar dahilinde. Devletimizden Allah razı olsun. Temennimiz bir an önce bu ülkemiz bu Covid on dokuz vakasından kurtulur. İnşallah herkes selamete erişir. Dualarımız bu yönde. Herkese saygılar sunuyorum.